Onlar bizim görünmez kahramanlarımız.
Fedakarlığın ve sevginin sembolüdür.
İnsanlığın en güvenli limanıdır.
Başkalarının hayatlarını kendi hayatları pahasına koruyandır.
Yüzlerdeki gülümsemenin ifadesidir.
Kimi zaman cephede, en ön safta cesurca mücadele edendir.
Kimi zaman küçük bir bebeğin yüzündeki tebessümdür.
Kimi zaman ise yaşlılarımızın dilindeki duadır.
Sınırsız sabrın, azmin ve ferasetin göstergesidir.
Bazen bir anne ve baba şefkatidir. Bazen de bilgeliğin timsalidir.
Umudun ve aydınlığın simgesidir.
Her derdimize derman, her hastalığımıza şifadır.
Toplum sağlığı için gecesini gündüzüne katandır.
Sınırlı zamanı ve riski yetenekleriyle yönetenlerdir.
İnsanlığı güçlü yarınlara taşıyacak rehberdir.
İnsanı yaşat ki devlet yaşasın şiarıyla tüm sağlık çalışanlarımıza bir gün değil her gün emeklerinden dolayı minnettarız. İyi ki varsınız.